Selamlar sevgili izleyicilerim. Bugün size 5 tane anime önereceğim. Umarım siz de bu animeleri seversiniz. Hadi videoya geçelim.
僕のヒーローアカデミア。
Bu çok tahmin edilebilir oldu biliyorum çünkü bildiğiniz üzere Mina benim idolüm. Animeyi sevme nedenim süper kahramanlarla ilgili şeyleri seviyor olmam, yani bence bu yüzden seviyorum.
Death Note.
Bu animeyi de bildiğinize eminim, ben şu anda 17. bölümdeyim, izlemeye devam edeceğim, bence güzel bir anime. Bilmeyenler için Light isimli bir karakterin ismini yazdığı kişilerin öldüğü bir defter bulmasıyla gelişen, size bolca kafa yorduran keyifli bir anime. Demon Slayer. Bu animeyi de bildiğinizi düşünüyorum ama yine de kısaca anlatmak gerekirse Tanjiro isimli başrolümüzün Nezuko isimli kardeşinin iblis dönüşmesiyle başlarına gelen olayları izlediğimiz güzel bir animedir. Bu arada sizce de Nezuko iblis olmasına rağmen çok tatlı değil mi? Hunter x Hunter. Bu animeyi izlemedim ama şu karakter çok sevimli olduğu için bu animeyi de bu listeye koyayım dedim. Çok tatlı değil mi, şu tipe bakın. School Babysitters. Bu anime diğer önerdiğim animelere göre kesinlikle daha soft bir konuya sahip. Eğer kısa ve tatlı bir anime izlemek istiyorsanız bu animeye bakabilirsiniz. Animede başrol karakterimizin anne ve babasının ölmesiyle kardeşiyle birlikte bir okul müdürüyle tanışması ve o okul müdürünün evinde okul bebek bakıcıları kulübüne katılması şartıyla kalmasını izleriz. Videonun sonuna geldik. Daha fazla anime izlemediğim için başka anime koymadım. Umarım sizi sıkmamışımdır. İyi günler.